Örümcek ağı dünyanın en sağlam maddesi midir? Örümcek Adam filminde görmüşüzdür. Elinden çıkarttığı ağını duvardan duvara uzatır ve demir bir zincirde ilerlermiş gibi rahat tavırlarla akrobatik hareketler yapar. Peki gerçekten de örümcek ağı bir insanı duvardan duvara sallayacak kadar sağlam mıdır? Örümcek ağının sanat adına bir şaheser olduğunu kabul etmeyecek insanların sayısı azdır. Örümcekler ağlarını avlanmak için tuzak olarak örerler. Çokgenlerden oluşan ağ genellikle gece örülür ve en fazla altmış dakika sürer. Arşimet'in keşfettiği Arşimet spiraline örümceğin merkezde başlayarak eşit uzaklıkta ve sürekli bir çizgiyle ördüğü ağ iyi bir örnektir. Örümceklerin vücutlarının son kısmında hem üst hem de alt tarafta olmak üzere spinneret adı verilen örüm memesi yer alır. Üç çeşit olan spinneretler içinde çok sayıda kılcal tüp bulunur ve bu tüpler iç kısımda bulunan ipek bezleriyle bağlantılıdır. Bu kılcal tüpler salgılanan ağı dışarı akıtır. İpek salgısı ağ örmenin yanı sıra yuva yapımında, kokon adı verilen yumurtaların içinde geliştiği yapının oluşturulmasında ve sperm keselerinin yapımında da kullanılır. İpeğin kimyasal yapısının suda çözülebilen bir fibröz proteinden oluştuğunu görürüz. Polimerize bir yapıya sahip olan ipek, sıvı halde salgılanır ve havayla temas ettiği anda katılaşarak iplik haline alır. Nephila cinsine ait örümceğin ipeği ise bilinen en kuvvetli doğal liftir. Sağlamlık ve esneklik açısından yeryüzünde bulunan en ideal malzeme olan örümcek ipliği araştırmacıların da dikkatini çekmiştir. Örümcek ipliği üzerinde yoğunlaşmış çok sayıda çalışma bulunmaktadır. Kimyasal yöntemlerle üretilen daha az kalitedeki örümcek ipliği ise orijinal ipliğin mucizevi yönünü bir kez daha gözler önüne sermiştir. Bu çalışmalar göstermiştir ki günümüz teknolojisi bütün imkan ve araştırmalara rağmen örümceğin ürettiği iple eşdeğer özellikte bir ip üretememektedir. Örümcek ipeği genelde glisin, alanin, serin ve trosin amino asitlerinden oluşmuş bir proteindir. Uluslararası bir teknoloji firması örümceğin ipeğinin kimyasal formülünden esinlenerek ipeği oluşturan moleküllerin diziliş sıralarını belirlemiş, yapay yoldan çeşitli lifler üretmiştir. Kevlar adı verilen bu ürün bugüne kadar yapay olarak üretilmiş organik elyafların en gelişmişidir. Kevlar, oto emniyet kemerleri ve çeşitli koruyucu giysilerle uçak ve gemi sanayinin dış yapı malzemelerinde, lif optik ve elektromekanik kabloların üretiminde, ip ve halat sanayinde, çeşitli spor aletlerinin yapımında kullanılan önemli bir malzemedir. Kevlar'ın yüzyılımızdaki en önemli kullanım alanlarından biri de savunma sanayi olmuştur. Daha önceleri çelikten üretilen kurşun geçirmez yelekler, günümüzde Kevlar iplikten dokunmuş kumaştan üretilmektedir. Ancak bütün bu üstün özelliklerine rağmen Kevlar elyafının darbeleri emme oranı örümcek ipeğinin ancak üçte biri kadardır. Dipnot: Örümcek ağı kendi kalınlığındaki çelikten beş kat daha sağlamdır ve bunun yanı sıra kendi uzunluğunun dört katı kadar esneyebilir.